Herkese merhaba arkadaşlar. Mod tanıtımının birinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlere Gravity Gun modunu tanıtacağım. Gravity Gun ne işe yarar? Şimdi ilk başta yapımına bakalım. Yapımı dört Ender Pearl, iki demir, bir obsidian, bir glowstone, bir diamond'dan oluşuyor. Supercharger, bunun bir Nether Star, bir obsidian, iki demir, dört Ender Pearl, bir diamond. Şimdi bununla spawnerları falan taşıyabilirsiniz. Ama Supercharger'ın tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir de şu Optifine'de şu C T R L'ye basınca onun tuşunu nasıl değiştiriyoruz? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Şimdi Gravity Gun, şuradan bir tane e, monster değil, villager alalım. Bakın. Şimdi bu ışınlıyor değil mi? Bunu böyle taşıyabilirsiniz. İstediğiniz yere. Her türlü çalışır yani. Bakın. Şimdi bir çalışsın. Hadi be. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi bunu kafasına atmayı düşündüm. Tamam. Ee, o gelmez bir daha sanırsam. Şunları şöyle dizelim. Geronimo olsun. Buralar sonra zombi doğru şey yapalım burada. Ya bir çıkar mısın? Şurada bir iş üzerinde çalışıyor oraya. Oha, o neydi? İlk defa görüyorum. Nanosa birazcık. Ya neyse. Şimdi mod tanıtımına geçelim bir an önce. Ha. Şimdi bu bir bloğu mesela biraz önce gösterdim. Bir bloğu bir yere taşımaya şey yapar. Mesela eğer bir Blaze Rod farmı yapmak isterseniz Nether'a gidip Blaze spawner'ı bulup onu Gravity Gun'la taşıyabilirsiniz. Ee, veya işte başka neler var bunun içinde? Mesela bir dungeon buldunuz survival oynarken ve Gravity Gun'ınız var. Direkt onunla onu taşıyıp bir tuzak yapabilirsiniz. Veya mob trap yapabilirsiniz. Onu da en üstüne taşırsınız. Bu kadar. Ee, başka şu Supercharger'ın ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir de ha, hiçbir şeye yaramıyormuş. Herhalde aynı şey.
Ee, neyse. Şimdilik bizden bu kadar. Şimdi bizim eğlencemize geçelim. Tabii ki de Peaceful'dayım. Şimdi Monster Egg zamanı. Bam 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 bam. Slime değil pampa. Zombi istiyordum ben. Şimdi onlar düşünsün değil mi? Bana değil lan, bana değil. Bana mı saldıracaksınız? Gel. Tak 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 tak. Oha havuç. O iron. What the fuck? Hayatımda görmediğim bu kadar minium stone'u bir arada gördüm. Hı hı. Ya canım hadi de. İşte. Creative'e geçelim. Şimdi. Oha. İskelet miskelet istemiyordum ben. İşte setli mitli yok. O tecavüze uğruyorlar. Oha. O zombiler ne? Vajira tek atıyor. Bana da tecavüz. Niye yaptın? Kapılara tecavüzler üstüne tecavüzler. İşte. Aa, ben bir tane. Aa, şu amcam kutsala benziyor. Bunu taşıyacağım. Hayatın kurtulacak bu renkle. Bak. Dört tane yanarım. Hmm. Güzelmiş bu kacı. Buraya gelenleri tecavüz edeceğiz. Ya bir de çıkarsam. Şşş. Hayırdır kardeş? Ne? Al al al. Tecavüz istiyorsunuz. Come on. Neyse. Bu videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki mod tanıtımında Portal Gun'ı tanıtacağım. Mod tanıtımının ikinci bölümüne giriş yapacağız. Bir dahaki mod tanıtımında görüşmek üzere.